Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Fransa Lig 1'de, ligin orta halli ekiplerinden Lorient ile ligde kalma mücadelesi veren Brest karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Lorient, deplasman ekibi Brest'i ağırlıyor. Ev sahibi Lorient lige çok iyi başlamıştı fakat devamını getiremedi. Deplasman ekibi Brest ise sene başından beri zayıf bir oyun oynuyor fakat ateş hattının az da olsa üstünde. Deplasman ekibi için önemli, ev sahibi için rahat bir maç olacak. Ben gelecek bir golün ardından maçın açılacağını düşünüyorum. 2.5 üstü seçeneği ideal görünüyor. Vamps, tahmin 2.5 üst oran 1.70.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.